Hatay'ın İskenderun ilçesinde yaşayan 11 yaşındaki Ümit Keçik, uluslararası bilim ve matematik yarışmalarındaki başarılarıyla dikkat çekiyor. Türkiye'de bilgi yarışmasında birincilik, Tayland'daki Simso Bilim Olimpiyatı'nda dünya üçüncülüğü kazanan Keçik, şimdi rotasını uzaya çevirdi.
Amerika'nın Rice Üniversitesi'nden davet aldım. İşte bu davetten sonra birinci elden NASA'ya proje sunmayı düşünüyorum.
Ümit Keçik, Mars'ta yaşamı mümkün kılacak bir proje geliştirdi. Güneş enerjisiyle çalışan roket, yapay yer çekimi, tarım ve hayvancılık sistemleriyle Mars'ta kolonileşmeyi hedefliyor.
Bu ateşleme sistemi dünyanın yer çekiminden, yani dünyanın yer çekim kuvvetinden çıktıktan sonra bazı itici şeylerle gidecek. Çünkü sıfır sürtünme olduğu için sonsuza kadar gidebilecek.
Küçük dahi projesini doğrudan NASA'ya sunmayı hedefliyor. Ayrıca ABD'deki Rice Üniversitesi'nden eğitim daveti aldı.
Çok güzel bir his. Özellikle NASA'ya proje sunacak olması ve bu aşamada benden destek istemesi güzel bir şeydi.